Şimdi merhaba arkadaşlar diyebiliriz anneciğim.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz pasta yapacağız.
Evet, ne pastası yapacağız? Piramit pasta değil mi?
Bir pasta.
Evet, Nil'in babasının en sevdiği pastalardan biri değil mi Nil? Evet, yarın babası geliyor İstanbul'dan yanımıza. Ee, ona sürpriz pasta yapacağız.
Evet.
Değil mi? Şaşıracak mı sence baban?
Bence şaşıracak.
Şaşır <coughs> Şaşıracak mı? Tamam, başlayalım mı?
Evet.
Malzemelerimizi bir sayalım mı?
Ee, şeker, bisküvi, çikolatalar ve peynirimiz, yumurtalar, kakaomuz, peynirimiz ve e, bile yumurta
Evet. Evet. Bravo. Evet. O boş tabak, kırdığımız yumurta kabuklarını oraya koyacağız. O da şey...
kırdığımız kabukları buraya koyacağız.
Evet arkadaşlar.
Ve kap var ve bisküvi var.
Evet. Ve bir de bisküvimiz var. Evet, bu tereyağı yalnız anneciğim, tamam mı? Bu arkadaşlar burada e, yarım bardak kadar pudra şekeri var. iki paket petibör bisküvi, e, üç dört tane yumurta kullanabilirsiniz.
Bu peynir.
Burada iki bu bu da bu da yumurta. Bu da şey anneciğim, tereyağı aşkım.
Bu da tereyağı.
Ay, şeye benziyor, peynire benziyor, haklısın ama burada arkadaşlar iki yüz elli gram e, tereyağı var. Sana yağ da kullanabilirsiniz. iki yüz gram kadar da böyle şey e, siyah çikolata, esmer çikolata kullanabiliriz.
Ay saçıma rüzgar geldi uçtu.
Ne oldu?
Şimdi arkadaşlar başlayalım.
Ve de e, bir paket e, kakaomuz var burada. Başlayalım mı? Şimdi ilk ne yapıyoruz? Tereyağı ile çikolataları aşkım şu kabın içine koyabilirsin sen. Sonra bunu, yumurtayı sonra koyacağız aşkım.
Yumurtamız.
İlk önce tereyağı ile çikolatayı koyalım, tamam mı? Kaba. Sonra onları eriteceğiz tencerede. Sonrasında diğer malzemelerimizi koyacağız. Şimdi ben sana bunu vereyim mi? Sen aç bakalım çikolata paketlerini. Kırıp bunun içine koyacaksın, tamam mı anneciğim? Evet hayatım, açabilirsin onları. Ben de sana yardım edeyim mi? Onları kırıp koyacağız şimdi kabımıza. Sonra bunları tencereye alacağız. Başla bakalım.
Ben yırtmadım mı?
Efendim?
Yırtmadan mı yapayım?
Hayır, yırtabilirsin. Yırtalım, açalım. Ay, rüzgar başladı. Aa, kağıdımız uçtu.
İşte kabımızın içine düştü.
<laughs> Evet.
Sonra alırız.
Alırız sonra anneciğim. Acelesi yok. Nasılsa burada. Lazım da değil. Bravo. Öyle kıracaksın. Daha, evet, daha, daha da küçük yapabilirsin.
Var mı?
Tamam. Çok güzel. Aynen öyle. Şimdi diğer kutu şeyleri açacağız. Çikolataları aşkım. Onları da koyabilirsin. Şöyle yakından gösterelim arkadaşlarına. Böyle parçalıyoruz arkadaşlar. Daha rahat erisin diye. Aferin sana ya. Bravo aşkıma. Evet, çok Nil çok güzel yemek yapıyor arkadaşlar. Değil mi? Özellikle yumurtayı da kırmayı öğrendi yani. Pasta yapımına yardım ediyor bize, yemek yaparken anneannesine yardım ediyor. Çok seviyor mutfakta olmayı.
Şimdi bu diğeri.
Şimdi diğeri, evet, diğerini alalım.
Ay ay.
Aç aşkım. Ver bana istersen.
Ay.
Ay o da uçtu. <laughs> Tamam, toplarız onları. Nasıl bizim bahçeye gitti.
Güle güle.
Aa bak onu da atıyor şimdi. <laughs> Atma onları bana ver.
Zaten bu kırmıştı.
Ben kırmıştım onu kazayla. <laughs> Hop. Aa.
Bunu da ben açabilirim.
Bravo sana. Evet, ikinci paketimizi de koyuyoruz.
Uza.
iki yüz gram civarı ama biz iki yüz kırk gram koyabiliriz. Yani üç çikolata paketi. Bunlar teki seksen gram. Evet. Ondan da uçtu.
Aa, uçuyor. Uçma.
Onu da at bakalım. Onu da at bakalım. Kırıldı mı? Şimdi üçüncü paketimiz. Aferin.
Üçüncü.
Evet. Yardım edeyim mi anneciğim?
Bu kırılmış.
O da mı kırılmış? Onu ben kırmadım bu sefer.
Onun kırılmıştır ama.
Kendiliğinden kırıldı belki de taşırken. Aa, yine gitti paketlerimiz.
Ayağıma.
Pasta sonrası hepsini toplayacağız şimdi.
Şimdi arkadaşlar bunu yapıyoruz.
Evet hayatım, bravo sana. Bence çok lezzetli olacak. Bu da harika olacak. Biz dün beraber Nil'le tiramisu yaptık arkadaşlar. Üzerini çileklerle süsledi Nil. Harika oldu. Bütün gelen misafirler bayıldı o pastaya Nil.
Evet.
Nil'in yaptığı her şey daha da bir lezzetli oluyor. Değil mi aşkım?
Burada hiç düş.
Minik elleriyle.
Arkadaşlar biz Orbeez hazırlamıştık.
Evet, şimdi birazdan da Orbeez'li videomuzu çekeceğiz değil mi Nil? Orbeez içinde ne yapalım?
Yüzüne bakacağım.
İlk pasta mı yapalım yoksa oyuncak bulma mı yapalım?
Ay! Oyuncak bulma yapalım.
Oyuncak bulma mı yapacağız? Tamam. Nil gözlerini kapayacak değil mi?
Hangi oyuncak gelirse elime onu alacağım.
Tahmin etmeye çalışacaksın değil mi? Gözlerini kapalı bulmaya çalışacaksın.
Şimdi tereyağımız.
Bitti mi? Evet, tereyağımız. Şimdi tereyağımızı açalım. İçine koyalım.
Bak.
Sonra bunu tavada eritelim. Tamam mı?
Sonra yumurta.
Evet hayatım.
Yaptık, erittik çikolatamızı.
Evet, değil mi? Tereyağıyla çikolatamızı erittik.
Şimdi unumuzu.
Şimdi pudra, pudra şekerimizi koyuyoruz.
Evet.
Evet aşkım. Bravo.
Aa!
Ay yavaş değil. <laughs> Şimdi onu içeride karıştıracağız.
Bıçağımız nerede?
Bir dakika, karıştırıcıyı getirmemişim ben sana. Güzel mi?
Biraz.
Şimdi unumuzu döküyoruz. Aman ben de iyice şaşırdım. <laughs> Arkadaşlar kakaomuzu döktük değil mi? Sonra şimdi bunu kenara ayıralım. Şimdi yumurtalarımızı kırabilirsin sen. Bunun içine kıracaksın anneciğim. Al bakalım yumurtalarımız.
Kabuklarını ayıracağız.
Kabuklarını da buraya atacaksın. Tamam mı aşkım?
Böyle ters kırdı.
Evet, hadi kır bakalım. Oo, bravo. Harikasın.
Şimdi yere Elif.
<laughs> Bakayım, bir şey söyleyeceğim.
Bir şey.
Yalnız arkadaşlar bakar mısınız? Hiç kabuk düşürmemişsin içine.
Aferin sana. İki. Oo, iyice akıt ama. Akıt. Tamam. Evet, iki, üç, çarp. Oo, dikkat. Üç.
Eme gel.
Ay nefis ya. Tamam, hepsini bitir, sileceğiz elini, yıkayacağız. Üç. Bu da dördüncü. Oo, bravo. Şimdi hadi koş, ellerimizi yıkayalım. Bütün şeylerimizi karıştırdık, malzemelerimizi, değil mi Nil? Nil en çok bu kısmı sevdi bence. Bütün elbisesi çikolata oldu arkadaşlar. <laughs> Sevdin mi karıştırmayı?
Evet.
Böyle bir karışım oldu arkadaşlar.
Anne.
Efendim anneciğim?
Ah!
Ne oldu? Ne oldu?
Benim fazla güzel.
Aa evet, şey Selin, bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel tereyağı.
Çok mu güzel tadı? Senin lol bebeğin saçına benzedi.
Şimdi bisküvi.
Hadi bisküvi açalım. Şimdi bisküvilerimizi kırıp içine atacağız, tamam mı? İki paket bisküvimiz var arkadaşlar, Petibör. Bunu açıyoruz. Ben sana açayım vereyim. Dur, buradan açacağız. Gel.
Ben açabilirim ben bunu. Yani.
Al anneciğim. Al anneciğim, açtım ben sana.
Kırık zaten bunlar.
Onları öyle atabilirsin. At. Karıştırırken kıracağız zaten. Ay devirdim. Şunu birazcık şöyle çekelim mi?
İşin sarı.
Kırarak at ama, tamam mı? Böyle bütün ya. Bir, bir, böyle ikiye bölsen bile yeterli. Evet. Karıştır.
Ben karıştı.
At. Sen karıştır. Ben de. Ama bunları yaparken arkadaşlar hep ellerimiz çok temiz olacak değil mi Nil?
Lan.
Biz hep el...
Eldiven kullanmamız gerek.
eldiven de kullanabiliriz. Evet. Ya da ellerimizi çok temiz yapmamız gerek. İyice yıkamamız gerek değil mi? Yemek yaparken en önemli şeylerden biri ne? Sen söyle. Temizlik değil mi?
Şimdi arkadaşlar yaptık.
Evet arkadaşlar. Böyle oldu pastamız. İyice karıştırdık böyle. Bisküvileri içinde değil mi? Ezdik, erittik gibi böyle parça parça. <laughs> Davul mu çalıyorsun? Şimdi gitar. Aa, şimdi flüt. Evet, şimdi ne yapacağız?
Hadi.
Onu çeviriyoruz arkadaşlar. Onun için streç filmle kaplayacağız. Sonra bu karışımımızı koyacağız. Çünkü bu şekli aslında istiyoruz biz piramit pastada. Böyle olunca çok beğeniyoruz. Şu her e, çizgiye gelen yeri böyle bir dilim gibi kesiyoruz. Görüntüsü çok güzel oluyor. Babası da çok seviyor Nil'in, değil mi anneciğim öyle? Bu kalıbı kullanacağız biz.
Şimdi arkadaşlar yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar evet, streç filmi çıkar anneciğim. İçini kaplayalım. Malzememizi de koymaya başlayalım. Sonra da dip frize koyacağız arkadaşlar.
Böyle başlıyor.
Evet anneciğim, ben sana yardım edeyim.
Aç çıkarmıyor.
Neyi çıkar? <laughs> Tamam, ben takayım şimdi, beraber yapalım. Tamam mı seninle?
Güzel oldu mu pastamız? Oldu arkadaşlar. Çıkardık buzluktan da. Bakın böyle oldu şekli. Dilim dilim. Üstünü de çilekle süsledi Nil. Şimdi onu birazdan yiyeceğiz. Ne dersin?
Evet.
Biraz tadına bakabiliriz baban gelene kadar. Hadi o zaman bir tane kocaman bay bay yapalım mı arkadaşlarına en kocamanından?
Bu uyuyorlar.
Sen ne yapıyorsun orada? Bakayım. Aa, Chelsea'nin yatağına lolleri mi yatırdın? Ne güzel oldu. Queen Bee de orada. Ne yapıyorlar şimdi?
Gitti.
Uçacaklar mı?
Uçamıyorlar.
<laughs>
Gitti, gitti.
Hadi kocaman bir bay bay yapalım mı?
Ay düştü deve.
Düştü.
Aa, ay düşeceğim deve. Aa boğuldum.
Denize mi düşüyor? <laughs> Nil çok komiksin. Denize mi düşüyorlar?
Aa.
Bakayım nereye düştüler. Yerde de Orbeez parçalarımız arkadaşlar. Birazdan da oyunumuzu oynayacağız değil mi?
Düştüm, boğuluyorum. Aa ben düşüyorum.
Birazdan da oyunumuzu oynayacağız.
Bye.
Hadi bir kocaman bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Nil Kids izlemeyi unutmayın. Bay bay. <laughs>